Herkese yeniden merhaba. Şu an ev çok karışık. Oyuncakları ayırıyorum. Hafta hafta torbalayayım dedim. Ona göre oyuncak değişimi yapayım. Böyle ayırdım işte eğitici oyuncaklar, çıngıraklar, kitaplar olaraktan. Çıngırakları bir yerde toplamışken size göstermek istedim. Alıp kullanıp memnun kalıp kalmadıklarım. Bunu ebebekten almıştık. İlk oyuncağı diyebilirim. Daha o zaman yoktu bile. Yani hamileydim. Bu kaç 12 falan gibi bir fiyata almıştım. Kasanın oradaydı. İlk oyuncağı olduğu için benim için anlamlı ama hani çını çok fazla yok. Ama bunlar ilk zamanlar iyi oluyor. Çünkü hani mesela oyuncağı alıyorlar, elleriyle tam tutamadıkları için başına düşüyor, bir yerine düşüyor. Hafif, en azından canını acıtmayacak bir şey. Bunu daha sonrasında aldık. 25 liraydı bu da ebebekte yine. Neydi? Suzy Toys. Bunun daha güzel, çıngırağı da daha dikkat çekici. Yani böyle iki tane alınacaksa bu daha güzel bence. Bunu BİM'e geldiği zaman almıştım. 10 liraya almıştım. Bununla da ilk zamanlar gerçekten çok oyalanıyordu. Ben BİM, A101 çok bunları çok takip ettim. Bunu bir arkadaşım hediye etmişti. Bu da gerçekten dikkat çekici bir oyuncaktı. Bu da bizim ilk oyuncaklarımızdan. Şöyle şurası da dişlik. Bu da gerçekten alınabilecek oyuncaklardan biri. Hediye olduğu için fiyat bilemiyorum. Bunu BİM'den 5 liraya almıştım. Bu da ilk zamanlar burada tutumu çok kolay. Bu da bizim ilk zamanlar çok işimizi gördü. Bunlar ilk oyuncakları diyebilirim. Sonra bunu da A101'den 9 liraya almıştım. Bunu da şöyle çeviriyoruz falan oynuyorduk. Şimdi pek bu çıngırakların yüzüne bakmıyor tabii. Sonra bunu babası almıştı bir ara. Dişlerimiz çok kaşınırken buralarını dişlik olarak kullanabilir diye. Bu şekilde ama sert. Yani dişlik olarak kullanamadı. Çın çın da çok yok. 25 lira gibi bir fiyattı Civil'de. Bunu da BİM'den 10 liraya almıştım. Bayağı bir çın çını fazla. Bunu Ebebek'ten 7 liraya almıştım internetten. Bu da bizim çok severek kullandığımız çıngıraklardan biri. Böyle ilk tuttuğu şeylerden, oyuncaklardan biri diyebilirim. Bunu da yine BİM'den almıştım 5 liraya geldiğinde bu şekilde. Sonra bunu Civil'den 10 TL almıştım. Kasanın oradaydı. Bu emekleme arkadaşı falan diyordu da hiç bizim emeklememize bir yardım olmadı ama hani toplara öyle baktı, ilgilendi. Sonra bunu Ebebek'te 25 liraya almıştım. Ama ya sert bir şey aslında. Mesela buraları dişlik gibi falan ama hiç dişlik şekilde kullanacak gibi değil ve burası da sert. Hani bir yerine düşürdüğü zaman gerçekten can acıtacak kadar ağır bu. Hani güzel gözüküyor ama dişlik olarak kullanmaya uygun değil. Çıngırak olarak kullanmaya da uygun değil. Bunu da Ebebek'te almıştım 10 liraya, kasanın orada şu şekilde.
Bu da gerçekten tatlı. Çeşitleri de vardı. Ve son çıngırağımız, bunu da yengesi yapmıştı. Kendi yapmış. Bu da gerçekten çok güzel. Bunlar da dişliklerimiz. Bu Oyi Oyi iki taneydi. Birini kuzenimize verdik. Ama kızım bunu hiç kullanmadı. Bunu kullandık daha çok. Bunu da anneannesi almıştı. Bu ikilisi 20 liraydı. Bu hediye olduğu için şu ikisini anneannesi almıştı. Bunların fiyatlarını hatırlamıyorum. Şundansa ama bunu daha çok sevdi. Bunda daha sonra ben A101'den 12,95 almıştım. Bunu da çok sevmişti. Bu da gayet güzel dişlik olarak. Yani dişlik olarak şu ikisini kullandık daha çok. Çıngırak olarak kullandıklarımızdan da şöyle göstereyim. Hani alınabilecek güzel olanlar da şu şekilde. Bunlar gerçekten bize en çok oyalayan çıngıraklardı. Fiyatlarıyla size vermeye çalıştım. İnşallah bir faydası olmuştur. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.